Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox videosu çekiyoruz. Çılgın asansör oynayacağız ve yanımda Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk Furkan Bey, Oyunbaz Bey.
Evet, bugün şimdi çılgın asansör oynayacağımız için buradan ağzımıza giriyoruz. Berat koş!
Koşuyorum.
Daldım içeri.
Geldim. Vallahi gidiyorum.
Ve çılgın asansör başladı. Burası neresi acaba? Aa şey, Freddy.
Freddy.
Abi. Anne burada. Aç kapıyı, aç aç aç. Uy.
Ne oldu?
Freddy orada, ben asansöre saklanacağım.
Ama saklanarak olmaz, video çekiyoruz bu arada.
<laughs> Abi şurada kapının önünde camdan bakıyorum. Berat neredesin sen?
Buradayım.
Baksana şuradan camdan gel. Ekranı dışarı uzat. Karakter var bak burada bir tane. Cama çık, cama. Bak oradan bak, ekranı dışarı doğru tut.
Aa tavşan, biliyorum ben bunu.
Allah! Ne oluyor be?
Asansöre geldik.
Ha. Evet bakalım. Gol gol gol. Konuşamadım.
Ben ateş <coughs>
Buradasın biliyorum. Evet bakalım şimdi hangi canavarımız gelecek karşımıza.
Arkadaşlar bu arada biraz parlıyor olabilir çünkü herkes meşale yaktığı için elinde.
Evet ve oyunun ışığı bir değişiyor arada.
Evet.
Herkesin elinde kupa gibi bir şey var, o parlıyor galiba.
Meşale o meşale. Bak benim elimde de onun yeşili var, o daha çok parlatıyor. Bak elimde.
Oh. Bu ne? Aa, Baldi.
Baldi. Aa dolapların üstüne çık. Dolapların üstüne çıkabiliyorum.
Evet.
Oğlum ben neden çıkamıyorum şu anda?
<laughs> Orada duruyor arkadaşlar Berat.
Bir dakika ya.
Ha gayret.
Anam çıktım. Sonunda çıktım.
Çıktı. Abi ne? Aa, Baldi burada.
Nerede göremiyorum.
Burada, burada, bizim burada.
Aa gördüm.
Aha kırmızı.
Bak ben yeşil ışık yakıyorum şu anda.
Abi bu dolapların üstünde zıplıyor ama gelemiyor. Abi Baldi kafayı yedi. Allah'ım. <gasps> Aa değebiliyor dolapların üstündeyken de Berat.
Aa iyice duvara yaslan.
Evet.
Duvara yaslan iyice.
Yaslanıyorum ama olmuyor. Aa Allah'a şükür bitti. Neredesin? Ha buradasın.
Ben buradayım. Bak elimde yeşil meşale var.
Hadi zıplama challenge. Zıpla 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 zıpla.
Benim şey cam bobinim vardı.
Neyi?
Cam bobinim var. Şey onu eline alınca yavaş yavaş canın doluyor.
O ne? Ha. Benim yok, ben bir şey almadım.
Bir de hızlı oynayabiliyorum.
İşte prolar böyle olur. Hiçbir şey almaz.
Bir de hızlanıyorum böyle.
Uy.
Bir tanesini alınca.
Aha geldik. Bura nere? Hiçbir fikrim yok.
Normal şey buradan.
Anne bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Freddy değil bu.
Freddy'nin ikinci oyunu galiba bu.
Hayır.
Ölünce ne oluyor bu arada?
Oyuncu lobiye dönüyorsun.
Hı.
Burada birisi var. Tünel var burada. Ben tünele girdim.
Lan! Canavar geldi, canavar geldi, canavar geldi.
Abi ben tüneldeyim. Ben tünelde saklanıyorum.
Burada canavar var.
Ben tünelde saklanıyorum arkadaşlar.
Burada canavar var şu anda.
Bir de abi etraf kapkaranlık. Bu ne? Ha. Arkadaşlar aha burada canavar. Sen neredesin Berat?
Bak asansördeyim ben. Yeşil ışık yakıyorum.
Ben de bak ben de burada tüneldeyim. Bana bak.
Yeşil ışık yaktım.
Aa.
Ha, kapandı asansör.
Geldik. Berat hadi zıplama challenge. Zıpla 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 zıpla.
Zıpla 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 zıpla. Bunlar zıplama mı yarıyor? Yok, zıplama. Benim pizzam var bu arada.
Afiyet olsun. <laughs>
İster misin bir dilim? <laughs>
Veremiyoruz ki.
Ben yiyeceğim bunu.
Afiyet olsun kardeşim. Kaç o?
Vallahi
İki büyük pizza mı? <laughs>
başkasına verebiliyormuşuz. O başkasına vermek içinmiş.
Bura nere?
Bak bak Furkan bak. Benim ışığım var. Benim ayarımla, tamam mı?
<laughs> Buradan ilerleyelim gel.
Gel.
Takipçiler sonra görmeyecek şeyi. Aha kaktüs. Aa bu şey. Bir kasabaydı.
Uzayda
Ne kasabasıydı bu?
evlerin içinden bir şey çıkmaz.
İstasyon. Ay bu bir kasabasıydı. Ne kasabasıydı be ya?
Sen neredesin? Gel yanıma.
Buradayım.
Asansöre girelim bence.
Sen böyle kasaba videosu... Ay kasaba videosu diyorum. Kasaba filmi vardı. Neydi o kasaba ya? Bu bir... Allah.
Abi siren kafa.
Annesi dur. Geç.
Kaç. Kaç kaç.
Kaç kaç.
Siren kafa arkadaşlar. Şuna bakın.
Ama arkadaşlar buradan kamu sporu, gerçekten bunlar gerçek değil. Bunlar tamamen hayal ürünü.
Bunlar. Aha ışıklar geldi.
Kesinlikle bunların hiçbiri gerçek değil. Ondan sonra yok böyle korktum morktum demeyin.
İstemiyoruz arkadaşlar.
Evet gerçekten bunlar gerçekte yok. O yüzden içiniz rahat olsun. Zaten biliyorsunuz da.
Furkan oyunda sevenler korkak değildir arkadaşlar.
Zıpla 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 zıpla.
Aslında fazla kişi sevmiyor ama neyse. <laughs>
Geldik.
Burası ne?
Aa, yapımcı mı bu? Bu da yapımcı mı var?
Hangi canavar gelecek bu arada?
Bilmiyorum. Evle alakalı bir canavar var mıydı ya?
Burada.
Buraya geçemiyoruz. Buradan mı gelecek?
Bilmem. Ben şu an asansördeyim.
Çok meraklı bir ülke olduğumuz için. <laughs> Bak bir gelsene şuraya. Bak bak arkana bak. Bak bu da oyunun yapımcısı mı bu?
Bilmem.
Tablo.
Anam ses geldi.
Gerçekten. Allah bu ne?
Ne?
Bıçaklı bir eleman var burada. Saldırıyor. Kız buraya saklanmış. Orada gördün mü zıplıyor.
Nerede?
Arkanda, o görmüyor mu karşında?
Ana. He, bu fotoğraftaki adam değil mi?
Hayır, o başka. Arkadaşlar çılgın asansör harbiden de çılgın.
Evet. Çok çılgın şeyler geliyor.
Burada Roblox logoları var. Aşağıdan istek geldi. Kabul etmeyeceğim. Zaten 120 arkadaşım ne var? Ben de tüm gelen istekleri kabul etmişim. Tabii insandaki kafa ya.
Granny.
Aa.
Gidiyor. Abi ışıklar kapandı.
Neredesiniz? Biz kaçmayız, kovalarız kardeş. Hadi bakayım.
Abi buradan çatıya çıksak. Çatıya çıkmayı deneyeceğiz.
Çıktım ben.
Ben de çıktım.
<laughs> Allah, Granny geldi. Gel abicim, senden korkan senin gibi olsun, gel. Abi ekran siyahtı.
Abi ben şu anda çatıda saklanıyorum.
Ben şu an önümü görmüyorum.
Bak beni bul. Benim ismimi bul. Yanıma gel. Zıplayıp.
Işığın nerede?
Burada bak.
Aa, öldürmeye başladı. Ne lan, senden korkan senin gibi.
Bak buradan yukarıdayım, yukarı gel. Yukarı gel.
Allah'ım canım gidiyor.
Yukarı gel. Yukarı gel. Bak buradayım.
Aa! Allah, kırmızı oldu.
Çatıya gel. Biraz önce çıktığımız çatıya gel.
Aa, geldim.
He tamam. Kal orada. Bak benim burada ışık var.
Bir dakika. Tık tık tık.
<laughs> Geçelim buraya.
Tık tık. Allah. Asansörün demirine tık tık dedim. <laughs> Tam kapıya tık tık diyordum.
Abi.
Ondan sonra asansöre ışınlandım. Asansörün demirinin burada doğdum.
<laughs>
Allah. Ay ödümü kopardım. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Portal açıldı.
Evet arkadaşlar, geldik.
Portala gidelim mi?
Daha demin bir problem yaşadık, kusura bakmayın. Bu da kara delik var. Kara deliğe ne yaparız?
Tabii ki de içine atlarız.
Hayır. Kara deliğe Kara deliğe ne yaparız biliyor musun Berat? Yanlış söyledin.
Hadouken atarız.
Kara deliğe ikinci kara deliğe yaparız.
Oh yeah.
Anlamadın değil mi? <laughs>
Evet. <laughs> Benim
Aranızda izleyen kesin hiçbiri anlamadı. Çünkü ben anladım ne dediğimi.
<laughs>
Evet, kara deliği ne yaparız?
İçine atarız.
Öperiz.
Mı?
Abi ışınladı beni.
Beni de.
Abi burada birisi var, bıçak.
Bu derken
Sözümü bitireydim bari oyun. Tövbe tövbe ya.
Allah Allah. Sen iyi.
Tık tık.
Hello. My name is Berat. <laughs>
<laughs>
Hadi meşale yakalım biraz.
Bir dakika.
Yeşil.
Şimdi bu asansörü ev gibi düşün Berat. Bak. Bu sayı 19. Biz evde yokuz.
Komiksin.
Komik.
Canavar mı geliyor?
Herkes geri geri koşuyor.
<laughs>
Neredesin?
Buradayım.
Niye gelmiyorsun?
Bakın. Geç. Oğlum. Kırmızı ışık geldi. Ben elime hız şeyini alayım. Hızlanayım.
Anne burada canavar geliyor. Surat geliyor, surat.
Hız botum var benim. Geliyor, geliyor, geliyor.
Benim bir şeyim yok.
Geliyor. Asansörün içine gir.
Asansöre geldi ama. Haksızlık. <gasps> Öldürdü beni. Ben öldüm.
Ben de.
Arkadaşlar hemen gidelim. Allah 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 Allah.
Hemen geri.
Aa, kapandı asansör, tamam.
Ben giriyorum oyuna tekrar.
Daha demin hani 19 biz evde yokuz demiştim ya. Aslında evdeyiz bak. Şu anda neredeyiz biz, dışarıda mıyız?
Bu arada ben oyuna girdim. Evet. Ve bu sefer meşalem falan yok.
Evet. Aferin. Yukarıdan bildirim geldi. Evet. Hadi bakalım. Saat kaç hemen bakalım. Saat 10.30 olmuş. Hemen şu. Aa, Baldi gene. Sınıfa girebiliyor muyuz? Sınıfa girebiliyoruz.
Neden girmeyelim o zaman?
Oturun çocuklar. Oturun.
Şarjım 5 kaldı bu arada.
Ya geç şuraya hadi. Ya geçsin Berat hadi. Hadi geç şu sıraya bir.
Abi geldi.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. Açın defterleri. Şimdi çok kolay bir soruyla başlıyorum. 5 artı 5 eşittir kaçtır? Berat sen gel bakalım buraya tahtaya.
10. Hocam 10 hocam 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 çok basit hocam.
Yaz hadi. Cevap ne?
Hemen 10 yazacağım hocam, yazdım hocam.
10 mu?
Hocam elektrikler gitti, ışıklar gitti.
Yanlış. 19'du. Geç yerine 0.
<laughs>
Evet çocuklar, şimdi daha da kolay yapıp 1 artı 1 artı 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 2 3 4 5. Evet, sonuncu kaçtır? Gel Berat. Aha gitti. Evet, ders bitti çocuklar, hadi evinize yallahın. <laughs> Hay. Evet, buradan şimdi üçüncü ne diyorum ben ya? Kafa gitti. Evet, şimdi buraya 3, 5, 6 yazsak şimdi buradaki siyah ekranda 356 gözükecek. 356. kata mı çıkacağız? <laughs>
Ne?
Aha bu ne? Allah.
Abi ben gidiyorum.
Uy, etraf toprak. Ne bu ya, şey köstebek gidiler mi?
<laughs>
<laughs> Aa, siyah yer. Allah bilir ne çıkacak.
Harbiden. Senin arkandaki yerler parlıyor bu arada.
Evet.
Senin arkandaki yerler de parlıyor.
Berat'cığım gene videonun sonuna geldik. O yüzden gel asansörle bitirelim.
O sırada gelip bizi öldürmeleri.
Gel gel hadi gel.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Ya Allah'ım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha bir ses geldiyse özür dileriz. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Sağlıklı kalın. İyi. Ne diyorum?
Bye bye.
<laughs>
Ve ben ölmeye gidiyorum.
Evet.